Evet, Arda'ya da bulduk boyama kitabını.
Evet.
Arda boya yapacak. Arda gel, buldum anneciğim.
Suyu.
Su da getireceğim şimdi sana.
Evet.
Şimdi sana yeter.
Aa, zaten biraz boyamışsın.
Şurayı boyadım ben zaten.
Evet. Aç suyunu boyanı.
Açan anne.
Ayaz suyunu 2 dakika ödünç alabilir miyiz?
Evet.
Video çekiyorum da sonra sana geri vereceğim.
Tamam.
Gitmeyeyim bir daha. Abimiz böyle. Verdim sana. Açabildin mi? Ayaz merhaba. Tabi arkadaşlar Ayaz da boyama yapıyor.
Anne. Anne.
Efendim?
Anne. Bugün şeye gidelim mi?
Nereye?
Parka.
Tabii ki gideceğiz. Parka gideceğiz bugün. Ama bu...
Ama böcek var.
Yok, böceklerden zarar gelmez annem. Evet Arda bir merhaba der misin arkadaşlarına?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, Arda sulu boya yapmak istedi. Aslında Ayaz yapıyordu. Ayaz kalemle yazmayı, boyamayı çok seviyor arkadaşlar.
Hayır.
Ondan sonra Arda da
Anne, bu kalmış.
devam et anneciğim. Ondan sonra Ayaz da yapınca Arda da görmek istedi.
Ben nasıl yapayım?
Gördü, yapmak istedi çocuklar.
Dur anne.
Bir tane yap anneciğim. Tamam. Sen onunla yapana kadar Arda yapar. Al kuzuma. Evet, Arda çok güzel de boyamış.
Burayı maviye boyayacağız çünkü burası biliyorsunuz bir yerlerde
Pantolonunu.
Benim vavim var,
burası mavi.
Evet, pantolonunu ne renk yapacaksın?
ne yaparsın? Benim vavim var, ne yaparsın?
Pantolon.
Kahverengi bak. Burada resimdeki gibi yapacaksın bak.
Evet. Evet de ben şu an kaskını yapıyorum.
Ah, anne bunu
Bu daha önemli.
Tamam.
bandırdım, oldu.
Evet aşkım.
Bak, bak, bak.
Sen biraz karıştırmışsın gibi geldi.
Evet.
Evet Arda, seni bekliyorum.
Ya kırmızıyı bulamadım.
Hı hı.
Kırmızı.
Kırmızıyı mı bulamadın? Az önce yapmıştın işte, o kırmızıydı. Evet.
Turuncu değil mi bu?
Yok anneciğim, o kırmızı. Boyalar birbirine girmiş ya, karışmış yaparken. Bak şunu şöyle.
Benim vavim var ki.
Yavaş öyle bak. Yanlış yaptın ama.
Anne, anne. Benim burada yok.
Öyle.
Orayı boyarım.
Anne, anne.
Rastgele yaptın anneciğim.
Burada yok ya.
Evet.
Sonra burada yeşil. 4, 6, 7, 5, 6, 7.
<laughs> Evet anneciğim.
Sarı nerede? Hı.
Oradakinin aynısını yapmaya çalış Arda, olur mu?
Ama benim de bu var.
Kalemi de güzel tut. Evet, Ayaz'ın da bütün renkleri var. Arda'nın da bütün renkleri var. Aferin Arda'ya. Arda kalemi niye öyle tutuyorsun anne?
Verin. Verin çabuk çabuk
Unuttun mu?
Tutmayı bilmiyorum.
suyumu verin.
Aa, tutabilirsin.
Evet çocuklar, videoyu kesmemek için su getirmeye gitmediğim için böyle Arda'dan Ayaz'a, Ayaz'dan Arda'ya taşıyorum suyu. Çünkü daha önce Ayaz getirmişti, Arda da sonra yapmak isteyince.
Ben bunu yapacağım.
Evet. Yap anneciğim.
Şimdi pantolonu yapacağım.
Saçlarını yapacağım.
Saçlarını mı yapacaksın? Ne renk yapacaksın saçlarını? Aferin. <laughs>
Topu renk yapacağım.
Aferin Arda'ya. Arda sulu boya yapıyor.
Ben topu yapacağım.
Bu arada Arda gömleğini hiç çıkarmıyor.
Anne, anne bak.
Evet, topu da mavi yapıyor Ayaz.
Beyaz.
Arda bu gömleğini çok seviyor çocuklar. Yıkayıp yıkayıp giyiyor kaç gündür. Bakalım ne zaman bıkacak bu gömlekten, değil mi Arda?
Su, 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 su.
Suyu mu vereyim? Hemen veriyorum Ayaz'cığım. Geliyor. Ayaz'ın suyu geliyor. Tabii su çok rengi değişti. <laughs> Renk renk boyayla böyle koyunca suyumuzun rengi değişti. Sıra Arda'da da.
Topu bulacağım.
Şunu ne yapsam? Üstüne renk.
Ayaz topu maviye boyuyor çocuklar.
Yüzünü yapacağım. Yüzünü.
Evet, Arda da yüzünü yapacakmış.
Yüzünü ne renk olsa? Yüzü.
Kırmızı olsun. <laughs>
Kız mıdır bu?
Bana söyle.
Aa, gerçekten.
Mavi olsun.
Ne olsun? Tamam.
<laughs>
Bu. Bu mu?
Evet, kırmızı o anneciğim.
Tamam.
Hemen su veriyorum Ayaz sana.
O zaman suyu.
Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam?
O zaman suyu ver.
Tamam.
Verdim Ayaz'a suyu. Aldım suyu, Arda'ya getirdim. <laughs> Çok eğlenceli oldu bu arada ben. Bir Ayaz'a gidiyorum, bir Arda'ya gidiyorum. Arda, arkadaşlarına böyle el sallar mısın? Bay bay arkadaşlar der misin? Görüşmek üzere arkadaşlar der misin?
Ama kapatma.
Hayır, kapatmayacağım. Siz boyamaya devam edin Arda.
Her şey yap.
Bir el sallar mısın arkadaşlar? Bay bay arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
Çocuklar, Arda boyamaya devam edecek. Evet Ayaz. <laughs> Ayaz çok
Suyu ver.
Anne, anne
heyecanlı.
Suyumu ver.
bak bunu beyazı boyadım ki sanki inşaatçıya gitmiş, yangın çıkmış, yüzüne
<laughs> Evet.
Anne, anne suyumu versene.
tuğla fırlamış.
Vereceğim. Evet çocuklar, biz videoyu burada kapatıyoruz. Arda Ayaz boyamaya devam ediyor.
Ya kapatma. Kapatma.
Kendinize çok iyi bakın.
Kapatma.
Hoşça kalın.
Kapatma. Kapatma.
Kapatmayacağım aşkım. Sen o boyamana devam et, tamam mı kuzuma?
Tamam.
Değil mi Arda?
Evet.